E, Adıyaman Futbol Kulübü Teknik Direktörü e, Nihat Tümkaya e, telefon attığımızda. E, hocam iyi akşamlar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar, iyi yayınlar diyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun hocam, e, teşekkür ederiz. E, hocam biraz e, nasıl gidiyor durumlar? E, biraz Adıyaman'dan bahsederseniz, e, siz de orada hani zor bir görevdesiniz. Gerçekten Adıyaman'da çalışmak e, hiç kolay değil. E, bu hafta e, zorlu bir Diyarbakır deplasmanı vardı. E, puansız döndünüz.
Evet.
E, şu anda e, neler diyeceksiniz?
Evet, dünkü maç gerçekten e, ilk yarı baktığımız zaman iyi mücadele ettiğimizi söyleyebilirim. Tabii ki e, her şeyden önce e, transfer ettiğimiz oyuncular var. Transfer ettiğimiz oyuncuların e, bir kısmının lisansı çıkmadı.
Hı hı.
Dolayısıyla e, maç içerisinde yaklaşık on üç tane oyuncuyla e, sahaya geldik diyebiliriz.
Evet.
Yani orta sahada e, düştüğümüz anlarda oyuncu değişikliği yapamadık. Takım olarak e, Adıyaman'da kamp yapamadık, hazırlık maçı yapamadık.
Hı hı.
Tabii e, belki bunlar bahane değil ama yani bu şekilde e, mücadele etmeye çalıştık. E, altmışıncı dakikadan sonra takım biraz tabii ki düştü.
Hı hı.
E, ama tabii kontralarla pozisyonlarımız da var. E, birkaç tane. Gol de bulabilirdik. Gol bulsaydık belki biraz daha farklı olabilirdi. E, neticede yenildik tabii ki, üzüldük, çok üzüldük. Sonuç itibariyle en az bir puan bekliyorduk bu maçtan.
Hı hı.
E, bu şekilde neticelendi ama tabii ki önümüzdeki maçlara bakacağız.
E, önümüzdeki maç için evet, transferler e, ne durumda önümüzdeki maç için yetişecek mi hocam?
E, almamız gereken puanları almaya çalışacağız. Yani önümüzdeki maça evet yetişir. Yalnız e, dediğim gibi hani bütçemiz kısıtlı zaten bilindiği üzere.
Evet, onu biliyoruz, evet.
E, mütevazi bir kadromuz var. Bu mütevazi kadroyu toparlamaya çalışıyoruz. E, motive etmeye çalışıyoruz. En iyi şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. İnşallah netice alırız diye düşünüyoruz. Bakalım.
Hocam fikstürünüz de çok zorluydu ancak. E, son üç dört maç e, zirve zirve yakın, yakın takımlarla oynadınız. Yine bu hafta playoff hattından Van'la oynayacaksınız.
Evet.
Ardından Mersin İdman Yurdu.
Evet.
E, fikstürünüz de oldukça zorlu göz, gözüküyor.
Vallahi işte <laughs> zorluk, evet doğru. Zorluk derecesi yüksek maçlar bunlar. İşte buradan e, eğer içerideki maç e, Vanspor'u yenersek e, özgüvenimiz artabilir. E, ümidimiz, bütün çalışmalarımız, bütün e, motivasyonumuz e, Vanspor'u yenmek üzerine olacak.
E, çok teşekkür ederiz hocam. Gerçekten zorlu bir görevin e, başındasınız. E, hakikaten. E, İnşallah e, bir hani İzmirli olarak e, bu görevin altından e, başarıyla kalkacağınızdan şüphemiz yok. E, başarılar diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi yayınlar diliyorum.